Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugün çok değerli bir konuğu var. Almanya'dan, Düsseldorf'tan bizlere yayınımıza online olarak katılıyor kendisi. Uluslararası Kuantum Yaşam Koçu Sayın Belgin Gülek bizlerle birlikte. Belgin Hanım'la düşünceyi konuşacağız aslında. Düşüncenin kaderi etkilediğini ya da etkiliyor mu gerçekten? Düşünce hayatımızı ne ölçüde etkiler? Depremle ilgili tabii ki bu düşüncenin etkileri neydi? Neye doğru evrilecek? Her şeyi konuşacağız. Öncelikle Belgin Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle çok geçmiş olsun diyorum.
Hoş geldiniz. Çok değerli bu katılımınız için çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Başımız sağ olsun.
Hep birlikte, hep birlikte, bütün vatan olarak, bütün vatandaşlarımız olarak başımız sağ olsun. Sabırlar diliyorum. Ailelerine de, bütün ülkemize de, bütün vatandaşlarımıza da.
Evet,
Şu an tedavileri devam edenlere de acil şifalar diliyorum. Orada hala gönüllü olarak veya bir ekibin içerisinde bir üye olarak bu yardım faaliyetlerinde bulunan, dışarıdan da her türlü faaliyetlerde bulunan bütün vatandaşlarımıza can yürekten kolaylıklar diliyorum.
kesinlikle.
Çok çok teşekkür ediyorum. Hepsinin çok değerli bu katkıları. Biz bir ülkeyiz ve bir milletiz. Çok sağlam bir milletiz ve bu işin de üstesinden kalkacağımızı düşünüyorum. Öncelikle tabii ki size kuantum yaşam koçu olarak da sormak istiyorum ben.
Kesinlikle.
Depremin düşüncesel boyutuna bakacak olursak ne düşünüyorsun?
Evet, önce düşünceye bakacak olursak düşünce bir enerjidir. Düşünceyle biz kaderimizi var ederiz. Kaderimizi var ederiz çünkü gücü, düşüncemizin gücü o kadar güçlüdür ki. Şimdi kaderi düşüncelerimizle var etmek ne demektir? Biz odağımızı nereye verirsek, hangi alandan, hangi duygudan işlersek onu hayatımıza çekeriz. Bu, şimdi yaşamış olduğumuz son birkaç sene içinde hepimiz olumsuz olarak istemeden de olsa olumsuzluklara odaklandık. Hep olumsuzlukları düşündük, hastalıkları, pandemiyi ya da birçok şeyleri düşündük, değil mi?
Evet.
Sonra arada geçen yangınlar vardı, kahrettik.
Kesinlikle.
Orada sarf ettiğimiz kelimelerin farkında değildik.
Ya evet.
Dolayısıyla orada açığa çıkan duygularımızın farkında değildik. Yani biz
Yaşamak anlamsız, hayatın acımasızlığı vesaire değil mi? Bunlardan bahsediyorsunuz aslında.
kesinlikle bireysel olarak bile bizler kendi iç dünyamızda kendimize olan kızgınlığımız, kendimize olan öfkemiz, Bunu ne kadar kendimizle e, iç dünyamıza çatışıyorsak bu çevremize, dolayısıyla da kolektife, sonra da yaşamış olduğumuz coğrafyaya da etkisi ediyor. Bizler birey olarak yetişmiş olduğumuz ailede, coğrafyada kendimizi, kimliğimizi oluşturuyoruz. Ve düşüncelerimizle bizi dolduran, bizi biz yapan o kimlik boyutundan düşünmeye başlıyoruz. O iç dünyamızdaki o içsel sesle birlikte zihnimizden geçen, bilim adamlarının dediği gibi altmış ile seksen doksan bin arasındaki düşünce, çok güçlü olan düşünce akıp geçiyor. Fakat biz onların ne kadar odaklanıyoruz? Düşünsenize, bir kişi değil, bin kişi değil, bütün dünya negatif alandan hep düşüncelerini üç senedir negatif alandan işledi. Hep korkularla, düşünceleri hastalıktan yanaydı. Hasta olur muyum korkusu vardı, endişesi vardı. Yani düşüncenin yaymış olduğu enerji zaten çok güçlü. Bir de buna duyguyu ekledikleri, eklendiği zaman ne yapıyorduk? Magnet, mıknatıs gibi onları çekiyorduk, değil mi? Şimdi bilim adamları düşüncemiz e, gün içinde altmış ile doksan bin arasında ve bunun da yüzde doksan beşi olumsuz diyorlarsa, düşünsenize, üç sene biz hep olumsuzu düşündük. Yani kendi yaşamış olduğumuz bu dünyaya, kendi alanımızdan hep olumsuz enerjinin titreşimini yaydık. Ne yaptık? O olumsuz alandan, hep olumsuzlukların bulunduğu olasılıklardan kendimizi hep çektik. Nelerden korktuysak onları çektik. Şimdi biz düşüncemizin gücü, eğer e, şöyle e, hesaplayacak olursak, ışık hızı saniyede üç yüz bin kilometredir ve düşünce gücümüz saniyenin yetmişte biri kadar daha hızlıdır. Yani bizim saniyede düşündüğümüz düşüncenin hızı iki milyon sekiz bin kilometre civarındadır. Ve biz hangi düşünceye ne kadar odaklanıyoruz ve bu odaklandığımız düşüncenin içine ne kadar yoğunlukla kalıyoruz ve ona duygu yüklüyoruz. Kalbimizden çıkan bu duygu da kalbimizin manyetik alanının tam beş bin katı daha fazladır zihnimizin, beynimizin gücünden. Düşün.
Belki de tetikleyen şey duyguyu yüklemek, değil mi?
Yani hani bu depremi biz mi istedik? Hayır, istemedik fakat biz çektik. Anlatabiliyor muyum? Şimdi burada bize düşecek olan en büyük görev ne biliyor musunuz? Artık silkelenip kendimize gelmemiz gerekiyor. Evet, büyük bir acı yaşandı.
Çok büyük bir acı yaşandı. Fakat bu acıya takılırsak bu acının daha büyüğünü yaşarız. Bu acıdan artık çıkmamız gerekiyor. Düşüncemizin gücünün farkına vararak artık olumlu düşünmeye başlamamız gerekiyor. Bu bireysel olarak kendimizden başlıyor. İç çatışmamızdan kendimizi soyutlamamız gerekiyor. Kendimizle barışmamız gerekiyor. Kendimizi sevmemiz gerekiyor. Kendimize değer vermemiz gerekiyor ki bizim manyetik alanımızdan yayılan o enerjiyle kolektife de aynı şekilde sevgi boyutu yayılsın. Hepimiz haber başına geçerek,
Peki Belgin Hanım, bunu yapmak kolay mı sizce? Nasıl olabilir? Nasıl mümkün olur?
efendim?
Bunu yapmamız kolay mı sizce? Nasıl mümkün olur?
Tabii ki kolay değil. Yaşanan acı o kadar büyük, inanın ben bile günlerce kendime gelemedim. Fakat sonra dedim, inanın üç gündür televizyon açmıyorum. Neden? Çünkü hep aynı şeylerin içinde aynı acıları hissettiğimiz zaman biz bireysel olarak bizim bilinçaltına, yani bize e, hissettiğimiz duygular, hücrelerimiz bizim kendimizin yaşadığını düşünerek bizden açılımını sağladığımız duyguyla daha çok hayatımıza çekiyoruz. Bu sebeple tamam yaşadık, çok geçmiş olsun, rahmet eylesin Rabbim, hepsi inşallah keşke kurtulsun. Fakat bireysel olarak ne yapmamız gerekiyor diye bir silkelenmemiz gerekiyor. Ben şahsen kendi adıma tüm depremzedelere ücretsiz seanslar vermeyi seçtim ve bunu da talep ettim. Arzu eden herkes arasın dedim. Arayanlar sağ olsun, ben onlara katkı olmaya çalışıyorum. Ben ne kadar olumlu düşünürsem, düşündüğüm kadar da çevremdeki insanları da olumlu olarak ayağa kaldırabilirim. O yüzden haberlere bakarak yaşananları tekrar tekrar, efendim?
Yani aslında bu olumsuzluklardan biraz gözlerimizi kapatarak kurtulabiliriz. Bu olumsuzluklardan kurtulmaya çalışırken aslında gözlerimizi biraz da kapatarak, bu tür şeyleri sürekli seyretmeyerek ya da dinlemeyerek diyorsunuz, kurtulmaya başlayabiliriz.
Tabii ki hep aynı duyguda kaldığımız zaman o duygunun yoğunluğunu arttırırız. Arttırdığımız şey de dalga boyunda bize tekrar geri gelir. O yüzden bizler evet şahit olduk fakat yaşamadık. Bizim dirayetli ve şimdi düşüncelerimizi toparlamamız gerekiyor ki o insanlara nasıl katkı olabiliriz diye bakalım. Öncelikle bu. Düşüncemizin gücüne geldiğimiz zaman da biz kendi düşüncelerimizde artık olanlara şikayet etmeyi bırakmalıyız. Kızmayı bırakmalıyız. Öfkelenmeyi bırakmalıyız. Çünkü bunlar çok güçlü enerjiler. Bunların enerjileri ne kadar o yoğunlaşırsa, ne kadar çok onu kalpten hissedersek, neden böyle oldu, keşke olmasaydı, biliyorsunuz işte haberlerdeki, bunlara ne kadar çok yoğunlaşırsak onun enerjisini daha çok ayağa kaldırırız. Onu daha çok hayatımıza çekeriz çekim yasasıyla. Evet, bazı şeyleri de artık teslimiyete geçirerek kabul etmeyi öğrenmeliyiz. Bize düşen görev ne? Orada kendimizden açığa çıkacak frekansı, o titreşimi nasıl yükseltebiliriz'e bakmamız gerekiyor. Bu çok önemli.
Yani bir tevekkülde olmamız lazım diyorsunuz aslında, değil mi?
Çünkü biz,
Yani yaşanan yaşandıktan sonra artık onu sorgulamaya devam edersek bu işin içinden çıkamayacağız.
evet,
Sinirimizi boşaltamayacağız ama tevekkülde kalırsak ve yaşananı böyle bakarsak.
kesinlikle. Evet, sonuçta e, külli bir irademiz var. Hepimizin doğduğu, öldüğü belli. <clears throat> Fakat cüzi iradeyle de düşüncemizle de kaderi yaratma gücüne sahibiz. Bizler evet öleceğimiz gün belli. Fakat yaşadığımız hayatta da cüzi irademizde yönümüzü nasıl belirleyeceğimiz çok önemli. Bizler burada yaşanana kızmak, öfkelenmek yerine tevekküle geçmek. Sonuçta gelen ruh belli bir e, kodla geldi, belli bir tekamülle geldi. Yaşaması gereken, yaşanması gerektiği için yaşanıyor ve yaşanması gereken de bize deneyim kazanması için yaşatıyor. O yüzden orada kendi tekamülümüz yolunda da deneyimlediğimiz şeyi gerçekten artık kabule geçip buradan ne ders alabilirim, bundan sonra nasıl ayağa kalkabilirim ve bundan sonra kolektife nasıl hizmet edebilirim bakış açısıyla bakmamız gerekiyor. Bizler hala yine bu yaşanan acının içinde, tam ortasında o acıyla içinde kalırsak o acıyı daha da büyütürüz. Daha doğrusu o yaşamış olduğumuz şeyleri daha da çoğunu yaşamaya kendimizi çekeriz. Çünkü kendi titreşimimizi düşürdüğümüz için kendi bireysel hayatımızda da olumsuzlukları çekmeye başlarız. Kaldı ki depremi yaşamamış aileler hep haberleri izlerken, tabii ki normal, kendi aralarında da sohbetlerinde yaş anlatıyorlar. Burada çocuklara ne kadar zarar verildiğinin farkında değiliz. Çünkü çocuklar içeride odalarında oynarken ya da yan başlarında otururlarken o haberleri duyuyorlar. O duygular kodlanıyor. Annelerin yaşadığı duygular, babaların anlattıkları hepsi kodlanıyor bilinçaltına. Ve bu da o çocuğu ileride maalesef o yaşamış olduğu fakat ileride belki hatırlamayacağı o kodlanmışlıklar da hayatını etkileyecektir. O yüzden yapacağımız en güzel şey dua etmek, onunla birlikte de artık ayağa kalkıp o duyguya girmemeyi öğrenmek. Bu duyarsızlık demek değildir. Fakat hayatın sistemi, düşüncelerimizle yarattığımız, kalbimizle mühürlediğimiz bu hayatın sistemini doğru kullanmayı öğrenmeliyiz. Bugüne kadar ne yaşadıysak,
Belgin Hanım, evet.
Bugüne kadar ne yaşadıysak düşüncelerimizden açığa çıkan kalbimizdeki duyguların mühürüyle hayatımızın kaderi yaptık. Bundan sonraki düşüncelerimizi değiştirmeyi öğrenmeliyiz ki o değiştirdiğimiz duygulara sevinç ve sevgi boyutundaki kalbimizin frekansıyla dünyamızı cennete çevirebilelim. Bu çok önemli. Hiçbirimizin faydası yok biz kahredersek, hep ağlarsak. Ne yapıyoruz? Bir radyo istasyonu gibi hep üzüntü, hep keder, hep öfke yayıyoruz. O enerjiyi çağırıyoruz daha çok. Şimdi silkelenme zamanı, şimdi ayağa kalkma zamanı. Dünyayı, Türkiye'yi, vatanımızı gerçekten tekrar ayağa kaldırmak istiyorsak öfkeyi bir yere bırakacağız. Sevgiyle bakacağız her şeyi. Sevgiyle yaklaşacağız her şeyi. Sevgiyi kalbimizden, sevginin nurunu kalbimizden ışığını çıkaracağız ki bütün herkes o sevgi yayılsın. O sevgi boyutundan da gel- gelecek olan zaten en güzel gelecektir. Çünkü biz kendimiz var ediyoruz. Olasılıklar alanı diyoruz. Kuantumda olasılıklar alanı diyoruz. Evet, orada her şey var. Orada deprem de vardı, cennet gibi hayat da vardı. Fakat kolektif bilinç olarak Türkiye'nin hep olumsuzluğa düşünmesi, hep mutsuzluğu düşünmesi, hep parasızlığı düşünmesi, hep işte negatif alandan düşünmesi bir yerden, en zayıf yerden maalesef bunu yaşattı bizi. Bunu değiştirmek istiyorsak her birimize düşen görevde kendimizden kendimize dönüşümümüzü yaşayarak düşüncelerimizi değiştirmeyi öğrenmeliyiz. Evet, kendimize değer vermeyi öğrenmeliyiz. Kendimizi sevmeyi öğrenmeliyiz. Kendimize, kendi öz değerimizle birlikte özgüvenimizi kazanmalıyız. Ancak öyle birlikte ayağa kalkabiliriz. Ne yapabiliriz? Evet, kiminin parası var, kimin duası var diyoruz ya. Evet, hepimiz aynı şekilde düşüncelerimizi değiştirdiğimizde en başta kendi dünyamız, sonra da tüm kolektife yayılarak hem kendi coğrafyamızı hem de dünyanın genelini etki edebiliriz. Çünkü sevgi en yüksek, en yüksek frekanstır. Korku da aynı şekilde, değil mi? Bir korkuyla bütün dünyamızı saran bir olay yaşadık üç sene önce ve içindeyiz hala. Bu korkunun içine hapsolursak kendi gücümüzü vermiş oluyoruz korkuya. Çünkü kendi gücümüzü verdikten sonra o bizi hapsediyor ve korkularımızla var ediyoruz bu sefer. Oysa bizler, Yaradan ne diyor? Size nefesimde üfledim, şah damarından yakınım diyor. Ne sen var ne ben varsın, Allah'tan gayrı bir şey yok diyor. Yani sendeki, yeryüzündeki esmalarımın açığa çıkılma için gönderilmiş Yeryüzünün halifesisin diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Her birimiz nur varlıklarız demek. Kuantum da bunu ispatladı. Atomun içine girerek onun hiç olduğunu, içindeki ışığı keşfetti. Yani keşfettikleri şey ışık, Yaradan'ın nefesin dediği nuruydu. Çünkü onların da aradığı Tanrı parçacığıydı. Şimdi bizden bir nur, bir ışık beden sahipsek, kendimizi neden olumsuzlukların esir yaparak kurban, e, korkunun kurbanı yapalım ya da kurbanı onun esiri olalım? Şimdi kendi gücümüzü elimize alma, düşüncemizin gücünü elinden. Düşünsenize, demin dedim, saniyede yetmiş, saniyenin yetmişte biri kadar hızlıdır düşüncenin etkisi, hızı. Düşünün, düşünmek bile düşünmeden önce nasıl uçup gidiyor? Ve buna duygu yüklediğimiz zaman korku, endişe, kaygı, ki bunu İstanbul için de söylüyorum, Türkiye geneli için sakın korkmayın. Korktuğunuzu yaşarsınız. Korktuğunuz zaman korkuyu, korktuğunuz şeyin o negatif alandan açığa çıkmasına izin verirsiniz. Çünkü olasılıklarda hem iyi var hem kötü var, dualite var. Siz neye odaklanırsınız o terazi ona göre e, dengelenir. Korkuysa ne yapıyoruz? Korkuyu yükseltiyoruz. Sevgi ise sevgiyi, yani sevgi boyutuna kaldığımızda bu dünyada cenneti yaşamaya devam ederiz. O yüzden bir daha böyle afetler yaşamak istemiyorsak, korktuğumuz şeylerin başına gelmesini istemiyorsak artık düşüncelerimizi kontrol etmeyi, onları değiştirmeyi öğrenmeliyiz. Evet, kimine göre çok zor. Evet zor çünkü böyle alıştı. Böyle yetiştirildik. Ajitasyonla yetiştirildik, arabesklerle yetiştirildik. Değil mi? Türkiye'nin, coğrafyanın maalesef e, kaderi demeyeceğim, kader diye bir şey yoktur. Kaderi herkes değiştirebilir çünkü düşünceden ibarettir yaşadıklarımız. Fakat böyle kader mantığıyla baktığımızda da o zaman kendini kader kurbanı ilan ettiğimiz gibi de bize verilmiş o gücün açığa çıkmasına izin vermemiş oluruz. O yüzden ayağa kalkalım, silkelenelim ve bize bahşedilen bu düşünce gücünü doğru kullanmayı öğrenelim. Kalbimiz korkuya mı giriyor? Bakın, kalbimiz korkuya giriyorsa düşüncelerimiz negatif alandandır. Negatif alandan işleyen tüm duygu, düşüncelerimizi bir kağıda yazalım. Onun tam karşısına olumlu olan kelimeleri yazalım. Kalbimize bir olumsuzluk mu geldi? Hemen dur diyelim. Dur diyelim, izin vermeyelim. Çünkü biz aynı şeyi aynı anda düşünemeyiz. Dur dediğimiz anda zihnimiz ondan bloke etmiştir bir önceki düşünceyi. Orada his kalmaz. Çünkü düşündüğümüzün hissiyatını yaşarız. Ne kadar derin düşünürsek o kadar derin hissederiz. Hissettiğimizde hayatımıza çekeriz. O sebeple Ne yaşadıklarımız kaderdir, ne de hastalıklarımız kaderdir. Bakın, hastalık diye de bir şey yoktur. Hastalıklar da düşünceden oluşur. Genetik faktör de yoktur. Çünkü onu da biz duygularımızla açığa çıkarır ve duygularımızla açığa çıkardığımızı yaşarız. Atalardan gelen genetik faktör denir, inanırsınız. İnandığınız gibi, atanız gibi siz de o hastalıkları, ırsi hastalıkları yaşarsınız. Fakat yine düşüncemizi kullanarak ve gerçekten ben sağlıklıyım, o atamın, annemin, babamın, işte kiminse o onundur. Ben sağlıklıyım. Bakın, bilim adamları epigenetik boyutunda yaptıkları araştırmalarda görüyorlar ki çevresel faktörle hem iyileşiliyor hem de hasta ediliyor. Şimdi bizler çevresel faktörün etkisiyle, olumsuzlukların, yaşadığımız olumsuzlukların etkisiyle kendimizi etkilediğimizde, dolayısıyla düşünceye vurup hissiyata döktüğümüzde hem çekim yasası gereği onu hayatımıza çekiyoruz, hem de tüm duygular bizdeki ikinci beden, zihnimiz ya da beynimiz, bağırsaklarımıza komut olduğu için, çapalandığı için bu sefer hastalıklarımız ortaya çıkıyor. Semptomlar yüz gösteriyor. Ne yapıyorsak bizden bize yapıyoruz. Bizden bize dönüşüm istiyorsak önce özümüzden kendimizi değiştirmeli. Dolayısıyla da kolektife de aynı şekilde yansımasını yapmalıyız. Çünkü hiçbir şey yok ki benden, bizden, sizden, tümden ayrı olsun. İçimizde ne varsa dışımızda o. Makroda ne varsa mikroda, mikroda o. O yüzden yaşadığımız olaylar aslında bizim iç dünyamızı gösteriyor. İç dünyamızın güzel olmasını istiyorsak ya da dış dünyamızın, iç dünyamızı değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden benden bana, bizden bize yansıdığı için her şey, karşıda da şikayet edecek bir şey yok. Yani bu olaylar acı da olsa emin olun ki şikayet edecek kimse yok. Çünkü her şey bizden bize tezahür ediyor. O yüzden bu alanda kendimize dönüp kendimizde yaşadıklarımızdaki çıkan öfkenin bize ne ifade ettiğine bir bakalım. Oradaki ana çekirdeği dönüştürdüğümüzde bireysel olarak dönmeye başlarız. Ve her birimiz bir ışık, her birimiz bir ışık. O ışıklar bir araya geldiği zaman, değil mi? Pırıl pırıl parlıyor. Aynı güneş gibi, bir nur gibi, bir ışık kütlesi gibi. O yüzden her birimiz bir ışığız, bu ışığı yakmak zorundayız. Kader diyemeyiz her şeye. O yüzden gerçekten kaderimizi biz düşüncelerimizle yaratırız.
<clears throat>
O kadar güzel açıkladınız ki. Tam da aslında çok ihtiyacımız olduğunu düşündüğüm bir konudan bahsediyorsunuz. Toplumsal olarak evet, bunun farkında değiliz Belgin Hanım. Gerçekten değiliz. Birbirimizi etkilediğimizi, kendimizi etkilediğimizi, kaderimizi etkilediğimizin farkında değiliz aslında. Sözlerimizle, davranışlarımızla, zannetmelerimizle, başkaları hakkındaki düşüncelerimizle, o konuşmalarımızdaki kötü sözlerle, düşüncelerimizdeki kötü sinyallerle, kendi hayatımızda, başkalarının hayatında, toplumsal hayatında etkilediğimizin, etkilediğimizin farkında değiliz. İbnül Arabi de diyor ya, aslında bir denizden bir bardak su al, işte o sensin. Şimdi o suyu tekrar dök, hadi şimdi ara bul kendini diye.
Evet.
Yani toplum aslında biz bir parçasıyız ve onunla birlikteyiz. Kendi kendimize yaptığımızı bir de bakıyorsunuz topluma yapıyoruz. Ve aynı zamanda Şems Tebrizi de öyle diyor.
Aynen.
Herkes birbirlerine görünmez bağlarla bağlıdır. Bu hayatta yaptığınız her şeyin döner döner bir neticesi olur.
Kesinlikle.
Einstein bir taraftan aynı şeyi söylüyor, sözleriniz büyüdür. Ve sizden çıktıktan sonra Tesla da söylüyor, bütün evren dolaşır gelir.
Tesla söylüyor, hepsi söylüyor. <clears throat>
Biz bunları eğitimsel olarak aslında çocuklarımız bunu çocuk yaşta almış olsa büyüyünceye kadar bununla yetişir. Aslında yaşam koçluğu, özellikle de kuantum dediğimiz ki mesela kuantumda, kuantum alanında her şey vardır. Deprem de vardır, yangın da vardır, sel de vardır, kaza da vardır ama bir taraftan da güllük vardır, gülistanlık vardır, cennet vardır, cennet bir yaşam vardır.
Evet. Cennet bir yaşam vardır.
Bu tamamen,
Bolluk, bereket hepsi var. Hepsi var. Seçimler bizde. Bakın şöyle Bakara suresi iki yüz seksen dördüncü ayet ne yazıyor? Yanlış okumamak için elime kağıt alayım.
lütfen buyurun.
Bilinçler, bilinçlerinizde ne varsa, düşündüğünüz ne varsa diyor. Gizleseniz de açığa çıkarsanız da Allah varlığındaki hasip özelliğinle onu bir gün yaşarsın diyor. Bakın bunu ayetler söylüyor. Fakat biz bunu ayeti hiç böyle anlayarak okuduk mu bugüne kadar? Ne diyor burada? Einstein'ın söylediğini söylüyor. Burada Mevlana'nın söylediğini, Tesla'nın söylediğini söylüyor. Hem bilim adamlarının hem ilim adamlarının söylediğini zaten bundan bin beş yüz sene önce Kur'an-ı Kerim'de yazmış, Yaradan göndermiş. Sadece biz akletmeyi bilmemişiz, düşünmeyi bilmemişiz. Kendimizi hep aciz görmüşüz. Acizsin demişler, aciz görmüşüz. Hiçbir kere düşünmemişiz. Düşünememişiz. Yani bize ne dedilerse onu yapmışız. Benim kişiliğim bu demişler, bu kişilikten çıkmışız. Oysa o kişiliği nasıl yetiştik? Hangi coğrafyada büyüdük? Kimlerle yetiştik?
Bakın çocukluk çağımızda yedi yaşına kadar olan her şey, annenin hamilelik sürecinde yaşadığı duyguların hepsi çocuğa kodlanıyor. Annede yaşanan tüm duygular çocukta kendisi olarak tezahür ettiğini inanarak yaşıyor. yedi yaşına kadar da çapalanmış olan ne kadar duygu, düşünce varsa, duygular varsa düşünce olarak kendisine çıkıyor. Ve sanıyor ki bu benim kimliğim, bu benim. Hayır, bu sen değilsin. Bunların hepsi senin hayatındaki insanların senin bardağını topladığı için içine koyduğudur. Eğer ki biz olmak istiyorsak kendi özgür irademizle kendimizi bulmamız, içimizdeki ışığı çıkarmak için de gerçekten artık uyanmamız gerekiyor. İşte bazen acılar bize uyanmamız içindir. Tekrar diyorum, rahmetle anıyorum hepsini. Fakat uyanalım diyorum. Her birimizin uyanışı için yaşanan olayları artık farkına varalım, gücümüzü elimize alalım, düşünce gücümüzle yaratabileceğimizi, kalbimizin manyetik alanıyla da kaderimize mühür atabileceğimizin farkına varalım artık. Bunun farkına vardığımızda ve çocuklarımızı böyle yetiştirdiğimizde emin olun ki o çocuklar da okuldaki başarısızlıklarından ziyade aklına bile gelmeyecek.
Harikaydınız Belgin Hanım.
Çünkü ben başarırım diyecek. Çünkü başarı var. Biz çocuklarımıza, yani biz büyüklere çok iş düşüyor çocuklarımızı güzel yetiştirmek için.
Evet. Çok iş düşüyor. Çok teşekkür ederim. İşte biz de bu katkı olsun diye bu yayınları yapıyoruz.
Evet.
İyi ki varsınız ki o kadar içten anlattınız ki hani bir ezbere anlatmak başka bir şeydir.
Rica ederim.
Bir de gerçekten hissederek anlatmak başka bir şeydir. Siz çok hissederek anlattınız ve bu bize geçti. Bizimle birlikte izleyicilerimize geçti ve zaten bizim yapmaya çalıştığımız da zaten buydu. Daha önce belki de edinilmemiş olan bu bilgileri artık bundan sonra kullanalım. Kendimizin farkında olalım. Kutsal kitabımıza dönelim.
Evet.
Orada ne yazıyor onu anlamaya çalışalım. Hayatımızda idrak edelim ve bunu yansıtalım. Görüyoruz ki aslında bütün öğretilerde ilim adamları, bilim adamları, din adamları, daha önceki yaşamış böyle çok değerli isimlerin hep söyledikleri aynı şeye varıyor. Düşünce çok önemlidir, söylediklerimiz sözler çok önemlidir. Eğer bunları değiştirirsek kaderimizi değiştiririz. Kalben de bu duyguyu katarsak da çok daha şiddetli bir şekilde, hızlı bir şekilde değiştirmiş oluruz. Hiçbir şeyi olumsuz değerlendirmemek hayatımızın en temel öğesi olmalı. Her şey pozitif ve yapılabilir, olabilir ve güzelleşebilir, güzel olacak şeklinde düşünerek bakmak toplumsal olarak da bizi böyle felaketleri bir kez daha yaşatmaktan alıkoyacak şeylerdir, düşüncelerdir. O yüzden katkınız çok büyüktü.
Evet.
Çok teşekkür ederim. İyi ki yayına katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
Almanya, Düsseldorf'tan Sayın Belgin Gülek, Uluslararası Kuantum Yaşam Koçu. Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi Herkes hayatta bilgisini ortaya koyarak, parasını ortaya koyarak, duasını ortaya koyarak bu depremden sonra farkındalığı oluşturmaya, katkı olmaya, bir yarayı sarmaya devam ediyor. Onlardan bir tanesi de bizim bugün konuğumuzdu Sayın Belgin Gülek. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Elimiz kalbimizde olsun.
Son bir şey daha söyleyeceksiniz. Evet. Buyurun.
Çünkü Yaradan bizden ayrı gayrı değil.
Evet.
Gerçekten. Kendi gücümüzü elimize kalbimize koyduğumuzda Yaradan'ın gücünü hissederek ortaya çıkarabiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bunu da unutmuyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Almanya'ya bütün vatandaşlarımıza selamlar, saygılarımızı sunuyoruz.
Çok teşekkürler. Sizler de çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle en güzel günlerde. İyi günler.
Hep birlikte inşallah. Sevgili izleyiciler, kendinize çok, lütfen çok iyi bakın.
Teşekkürler.
Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.